Bir varmış, bir yokmuş. Deniz kenarındaki küçük bir köyde Öykü adında çok meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Öykü, denizin derinliklerini çok merak eder, her gün sahilde yürürken denizin maviliğine bakıp acaba denizin içinde ne var diye düşünürmüş. Bir gün Öykü yine sahile gitmiş. O sırada denizden bir ışık parlaması görmüş. Gözlerini ovuşturup dikkatlice bakınca denizin yüzeyinde parlayan rengarenk balıklar olduğunu fark etmiş. Balıklar tıpkı yıldızlar gibi parlak ve güzelmiş. Öykü çok heyecanlanmış. Bir balık Öykü'ye doğru yaklaşmış ve ona şöyle demiş: "Merhaba Öykü, biz denizin renkli balıklarıyız. Senin gibi meraklı birini görmek çok nadir olur. Bizimle gelmek ister misin?" Öykü hiç tereddüt etmeden balığa "Evet" demiş. Renkli balıklar Öykü'yü denizin derinliklerine götürmüş. Bir anda Öykü kendini rengarenk mercan resiflerinin, deniz çiçeklerinin ve yüzlerce balığın arasında bulmuş. O an denizin ne kadar güzel ve gizemli bir yer olduğunu anlamış. Balıklar ona denizin sırlarını anlatmışlar. Her bir balık farklı renklerde ve şekillerdeymiş. Öykü her birine hayran kalmış. Balıklar Öykü'ye nehrin sonundaki güzel bir ada olduğunu ve orada mutlu bir hayat süren deniz yaratıkları olduğunu söylemişler. "Gel, o adayı keşfet" demişler. Öykü balıkların peşinden gitmiş, çok geçmeden o güzel adaya varmış. O adada hiç görmediği deniz kuşları, büyüleyici deniz bitkileri ve şeffaf deniz suyu ile karşılaşmış. Öykü burada çok mutlu olmuş ve balıklara teşekkür etmiş. "Sizlerin sayesinde denizin ne kadar güzel olduğunu öğrendim" demiş. Balıklar ona gülümsemiş ve "Deniz her zaman seninle, Öykü. Ne zaman istersen seni buraya davet ederiz" demiş. O günden sonra Öykü her gün denizin kenarına gidip dalgaların sesini dinleyerek rengarenk balıkları ve denizin sırlarını hatırlamış.